Sen de dertlisin anlaşılan.
Benim derdim belli. Seninki ne?
Sanırım sana bir özür borçluyum baba. Bu Meriç.
Ha. Meriç.
Biliyorum. Ondan hiç hoşlanmıyorsun.
Ama sen hoşlanıyorsun.
Onu hiç tanıyamamışım.
Şimdi tanıdın mı peki?
Tam tanıdığımı zannettiğim zaman başka bir yüz çıkıyor karşıma.
Ne yapacaksın? Kaçacak mısın peki?
Kaçmak genlerimizde var desene.
Haklısın. Ama kaçmanın bir çözüm olmadığının en iyi örneği de benim herhalde, değil mi?
Evet, farkındayım. Belki de en iyisi zamana bırakmak.
Davetiyeyi aldın mı?
Hayır, almadım. Gitmeyeceğim.
Peki. Bir baba olarak sana ilk tavsiyemi veriyorum o zaman. Gerçi büyük ihtimal beni dinlemeyeceksin. Dinleme de zaten ama kalbini dinle. Kalbini dinle kızım.
Çok, çok güzel olmuş.
Hiçbir resim gerçeğinden daha güzel olamaz Kayla. Ben gidiyorum.
Gidelim. Nereye istersen.
Beraber gidemeyeceğimiz bir yere gidiyorum. Başka şehre taşınmaya karar verdim.
Taşınma? Taşınma nereden çıktı?
Burada mutsuzum ben. Bu yarattığım karanlıkta boğuluyorum, nefes alamıyorum.
Gittiğin hiçbir yerde mutlu olamayacaksın sen. Neden biliyor musun? Çünkü o gittiğin yerlerde yanında ben olmayacağım.